Herkese yeniden merhabalar. Bugün sizlerle yeni bir hayvan çizimi yapacağız. Malzemelerimizi biliyorsunuz. Bir çizim kalemi, mutlaka bir silgi, boyama yapmak istediğiniz bir kuru kalem ya da pastel boya olabilir. Ve olur da kaleminiz biterse de bir kalem tıraş. Evet, bugünkü çizimimizde eğlenceli bir hayvan yapmayı düşünüyoruz. Bakalım nasıl geçecek? Öncelikle hayvanımızı çizmeye baştan başlıyoruz. Kafasını çizmek için bir yumurtaya ihtiyacımız var. Yumurtaya nasıl çizilir? Daireden farklı olarak biraz daha büyük, uzun olur. Ama biz bu yumurtayı ters çevireceğiz. Yani yatay bir yumurtaya ihtiyacım var. Evet, yumurtamızı yaptık. Yani hayvanımızın kafasını hazırladık. Şimdi gelelim bunun vücuduna. Aynı şekilde bir e, yuvarlak daha yapıyorum. Bu da yine bir yumurta olacak. İki tane yumurta birbiriyle şöyle kesişsin. Yani bunlar üst üste binebilirler. Bunları yaptıktan sonra artık arasındaki kesişen çizgileri silebiliriz. Buradaki çizgiler fazla. Hemen sen de benimle beraber eline kalemini al. Çizimlerini tamamladıktan sonra sildiğim yerleri benimle birlikte silginle temizle. Evet, ortaya yeni bir şekil çıktı. Peki bu hayvanı tahmin edebilir miyiz? Acaba nasıl bir hayvan olabilir? Evet, şimdi geldik bacaklara. Bir tane bacağı şu şekilde iki tane çizgiyle yapıyorum. Bir, iki. Çizgilerimizi tamamladıktan sonra şu şekilde hop yuvarlak bir şekilde birleştiriyorum. Yani bacaklarını yaptım. Şimdi de ayağını yaptım. Bunu da tamamladık. Diğer ayağının havada olmasını istiyorum. O yüzden diğer ayağını çizgileri sanki yana doğru gidiyormuş gibi şöyle birazcık eğik yaptım. Bu yaptığım çizgilerden yine yuvarlak bir şekilde birleştirerek ayağını çıkarttım. Şimdi geldik kuyruğuna. Bence kuyruğunu yapınca anlayacaksınız. Hop. Bir tarafı düz, bir tarafı daha dalgalı. Şöyle uzun bir kuyruğu var. Peki sizce neden böyle duruyor olabilir? Acaba dans mı ediyor yoksa bir Buzda mı kayıyor ya da bir yere mi koşuyor? Şimdi öğreneceğiz. Geldik hayvanımızın kulağını çizmeye. Kulağı da yine ayağı gibi bu tarafa doğru uçuyormuş gibi olsun istiyorum. O yüzden kulağını bu şekilde yana doğru uçuran bir çizgi yaptım. Bu çizgim sanki yine bir yumurta gibi ama devamı yok. Elimdeki kalemle bunun içini boyayabilirim. Siyah bir çizim kalemi kullanıyorsan aynı benim gibi kulağının içini bu şekilde boyayabilirsin. Aynı şekilde şimdi hayvanımızın burnunu yapalım. Burnu içinde şöyle yine yuvarlak içi dolu bir topa ihtiyacım var. Yine nedir? Şöyle güzel bir dairemizi yaptık. Evet, bence hayvanımız artık anlaşıldı. Şimdi gözlerini kapatalım. Gözlerini kapatmak için de yine yarım bir daire ihtiyacım var ya da bir U harfi diyebiliriz. Aynı şekilde yine şöyle küçük bir ağız yapıyorum. Gördüğünüz gibi gözüyle aynı. Bunu da yaptık. Artık hayvanımızın kollarını yapma zamanı. Kolları için iki tane daha çizgiye ihtiyacım var. Bu sefer kolları bir şey tutacak. Şimdi bunun bindiği şeyi görelim. Nasıl bir şey biniyormuş? Öncelikle şöyle bir scooter varmış bu köpeğimizin. Bu scooter çizmek için ayağının hemen altına uzunca bir yumurta yapıyorum yine. Uçları yuvarlak olduğu için daha daire gibi ama genişliği dikdörtgen gibi. Hemen bunun altına şöyle bir tekerlek yapalım. Aynı şekilde buraya da biraz daha büyük bir tekerlek yapalım. Tekerleklerimiz gördüğün gibi şuradaki scooter'ın bittiği yerden başlıyor. Tabii bunun bir direksiyona ihtiyacı var. O yüzden tekerin hemen üstünden biraz da yatay bir şekilde şöyle bir direksiyon çıkartalım. Bu direksiyonumuz bu şekilde tamamlamış olduk. Artık köpeğimiz bunu tutabilir. Hop. Kollarını buraya bağlayalım. Diğer eli de buradan gelsin. Şimdi yine kesişen çizgileri silelim. Mesela burası. Buradaki çizgimizi sildik. Bir de bu köpeğimizin kafasına güzel bir şapka takalım. Belki pompon da olabilir. Ve şöyle çizgileri. Bunu da tamamladık. Şimdi buradan da boynuna bir atkı takalım. Atkımız da rüzgarda ucu şöyle savrulsun. Uçlarına da püsküller yapalım. Bu atkının desenlerini istediğin gibi yapabilirsin. Mesela ben daireler yapıyorum. Ve bunların içini boyayacağız.
Köpeğimizin çizimi bitti. Şimdi bunu renklendirelim. Ne renk bir köpek olsun istersin? Ben buradan kendime güzel bir renk seçiyorum. Ve mavi olmasına karar verdim. Sen de sevdiğin bir rengi seç ve köpeğimizin vücudunu boyamaya başlayalım. Boyamalarımızı yaparken her zaman olduğu gibi yukarıdan aşağı indiriyoruz kalemimizi. Boyamalarımızı yaparken de aralarda boşluk bırakmamaya dikkat edelim. Bu şekilde karışık boyamayalım. Her zaman yukarıdan aşağı güzel bir şekilde boyayalım. Bacaklarını boyadık. Şimdi kafasını boyayalım. Daha sonra şapkasını boyayacağız. Ben şapkası için turuncu rengi seçiyorum. Yine sen de sevdiğin bir rengi seçebilirsin. Bu şekilde renklendirmeye devam edelim. Bunu yaptıktan sonra da atkısına geçebiliriz. Ben atkısı için de yeşil renk seçiyorum ama dairelerin içini boş bırakıyorum. Köpeğin kuyruğunu unutmuşuz. Hemen köpeğin kuyruğunu da maviye boyayalım. Ve en son sıra geldi scooter'a. Scooter için de ben kırmızı rengi seçtim. Buradaki scooter'ın demirlerini, metal kısımlarını kırmızı yaptım. Sonra gri bir renk seçerek tekerleklerini de gri olarak boyadım. İşte scooter'a binen köpek çizimimiz hazır. Bir sonraki hayvan çizimimizde görüşmek üzere. Eğer çizdikleriniz olursa bizimle paylaşırsanız çok seviniriz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.